Evet, güzel arkadaşlarımız, biz de şimdi Fazilet'le birlikte ayrılmaz ikili size çok güzel bir eser seslendireceğiz. Bir kızıl goncaya benzer dudağın diyeceğiz. Bizi izlemeye Devam ediniz.
devam ediniz.
Yorumlarınızı bekliyoruz. Önce ben gireyim mi? Bir kızıl goncaya benzer dudağın, açılan tek gülüsün sen bu bağın. Sen.
Bir kızıl goncaya benzer dudağın, açılan tek gülüsün sen bu bağın.
Kurulur kalplere sevda otağın. Kim bilir hangi gönüldür durağın.
Kurulur kalplere sevda otağın. Kim bilir hangi gönüldür durağın.
Her gören göğsüme taksam seni der. Kimi ateş gibi yaktın beni der.
Her gören göğsüme taksam seni der.
Kimi ateş gibi yaktın beni der.
Kimi billur bakışından söz eder. Kim bilir hangi gönüldür durağın.
Kimi billur bakışından söz eder. Kim bilir hangi gönüldür durağın. Teşekkür ederiz.
Evet, Kürdili Hicazkâr eseriydi bu. Hepimiz teşekkür ediyoruz sizlere. Yorumlarınızı bekliyoruz. Bizden iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Belki bir şarkı daha okuyabiliriz birlikte. Takibe devam. Değil mi Fazilet? Evet, son bir karar aldık. Bir şarkı daha okuyacağız. Bu da tango olsun diyorum. Ne okuyalım Fazilet?
Papatya gibisin, beyaz ve ince.
Wow, çok güzelmiş. Hadi bakalım. Deneyelim.
Gibisin beyaz ve ince, eziliyorum sen.
İsmin dudaklarımı yakıyor neden? Nedir bu çektiğim senin elinden?
Yalvarırım sana, gel üzme beni. İnan bana, çok seviyorum seni. Gel kollarıma, artık bekliyorum. Papatyam, seni özlüyorum.
Neden sanki öyle dudak büküyorsun? Yoksa açık söyle, hiç mi sevmiyorsun? Sana soruyorum, neden susuyorsun? Bana bu sevgiyi çok mu görüyorsun?
Bilsem söyler miydim gizli hislerimi? Keşke görmeseydim gülen gözlerini. Biliyorum fakat sen de seviyorsun. Anladım, çapkınca naz ediyorsun.
Lay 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 lay. Uyuma. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay.
Neden sanki söyle
dudak büküyorsun? Yoksa açık söyle, hiç mi sevmiyorsun?
Sana soruyorum,
neden susuyorsun?
Bana bu sevgiyi çok mu görüyorsun? Bilsem söyler miydim gizli hislerimi? Keşke görmeseydim gülen gözlerini. Biliyorum fakat sen de seviyorsun. Anladım, çapkınca naz ediyorsun.
Bu kadar ama altyapıyı çalan pek o kadar güzel çalmıyor ama biz yine de uyum sağlamaya çalışıyoruz. Neyse. Profesyonel değiliz ama olacağız, iddialıyız. <laughs> Değil mi? <laughs> Bu da bu akşamın komik bölümü olsun size. İyi geceler. Seviliyorsunuz. Sen ne söyleyeceksin?
İyi akşamlar. Bizi izlemeye devam ediniz. Takipte kalınız.